Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Utku Güven kanalı olarak bugün Battle Prime oynayacağız. Hemen ben başlangıcı yaptım. Şu anda oyun bulmaya çalışıyor. Nasıl bir oyun? F P S oyunu gibi. Ee, karşılıklı iki takım oluyor. Ee, oyuncularla birlikte oynuyorsunuz. İnternette oynanan bir oyun. beşe beş oynanıyor arkadaşlar. Ve e, öldüğünüz zaman yeni karaktere geçebiliyorsunuz. Yani üç dört tane karakteriniz oluyor. Şu an ben üç tanesini açabildim. Bir tanesi kör ediyor, bir tanesi kendini buza çeviriyor, bir tanesi de sniper'cı. Her öldüğümüzde mesela şu an ben kör olan, kör yapan karakteri seçtim. Ve hızlı bir şekilde başlayacağız. Şu an beş saniyemiz var. Ee, öldükten sonra beğenmezsek karakteri değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani şuradan bakalım. Gelen giden olacak mı? Yakınlaştırarak çıkmak istiyorum. Şurada bak, elemanlar orada. Bayağı vurdum, öldü. Hemen şarjörü değiştireceğim. Orada bir kişi daha bana bakıyor. Biraz vurmaya çalışıyorum. Onu da vurduk. Güzel. Şu tepede biri var. Bakın. Onu da vurduk. Güzel arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Şuraya biri kaçmıştı. Wow, wow. Öldürdü arkadaş. Birini daha vurduk aslında ama sonuncu bizi öldürdü. Hemen karakter değiştirelim. Bu arada az önceki karakterin tipini, şeyini, e, özelliğini gösteremedim size. Orada kör atsaydım aslında ikisini de alabilirdim. Ama o an gerçekten aklıma gelmedi. Şimdi aa, buraya biri kaçmıştı. Şurada biri var. Vallahi adamlar yamyam gibi gerçekten. Şu karakterle başlayalım. Özelliğini göstererekten devam edelim zaten. Daha çok ölürüz. Bu karakter arkadaş kör ediyor. Zaten sağ tarafta böyle göz kör şeyini görüyorsunuzdur. Şuradan yaklaştırayım mı? Şurada birini görüyordum ama kayboldu. Şurada hemen. Hayır. Ölmedik. Evet, güzel, ölmedik. Şuraya bakın, birileri varsa kör atacağım. Yukarıda biri var. Onu da aldık. Oo, çok kötü kör etti bizi. Şu anki gördüğünüz o beyaz olan şey aslında bizim körümüzdü. Şimdi adamları bir kör etmek istiyorum. Ona göre hani bir şeyler yapacağım ama aksi gibi adamlar da denk gelmiyor hiç. Şöyle attım mesela. Kör oldu şu an o. Şu alttakini bir öldürelim. Sonra da üsttekini öldürelim. Hala kör çünkü farkındaysanız hiç sıkmadı bize. Bu şekilde hemen gidip bir ölelim maç bitmeden. Körümüz tekrar geldi. Bakın şuraya atıyorum körü. Hop, aldık. Arkadan öldürdüm. Tamam, şimdi ikinci karaktere geçeceğiz.
Buz karakteri. Bu da bizi buz haline getiriyor ve çok az hasar almamızı sağlıyor. Şuradan böyle gideyim. Mesela şuradan çıktım, mesela buz oldum. Bak o da buz şu an. O da buz, ben de buzum. Gördünüz mü? O da buz haline alıyor. Ve çok az ölüyoruz. Şimdi de sniper deneyeceğim. Bu bir bayan bir karakter. Şöyle yukarılara çıkma bir yeri var mı? Ona bakıyorum ama sanırım yok. Şimdi şöyle sniper'la çıkacağım. Bir tane. Fazla vurmuyoruz. Bir tane de direkt ölüyorlar. Hop gitti. Hani harita müsaade ediyorsa direkt indirebiliyoruz arkadaşlar. Hani uzunsa haritalar. Şu an bak önünden geçip geçip duruyor. Ama dur. Evet bak onu öldürdük. Şu an bakın hala bekliyorum. Buradan yüzünü göstereni direkt indireceğiz arkadaşlar. Ama şu an kimse... Burada bak. Aa, çok kötü. İşte yakınına denk geldik mi bitiyor arkadaşlar. Olay bitiyor. Sniper'ın olayı uzak. Biliyorsunuz. Oyunu kazandık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Elinize sağlık. Görüşmek üzere. Bay bay.